Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir BRAİNROT çalma videosuyla karşınızdayız. Ama bir dakika, şimdi hemen yeni geldim. Bak bak bak, direkt gelmeye başladı arkadaşlar çakallar, görüyor musunuz? Yeni geldim ve direkt Brainrotlarımızın çalınmasın diye bu çakalları şey yapacağız. Üp üp üp, on saniye var. on saniye. Bak hemen geldi. Takipçimiz geldi. Hoş geldin takipçimiz. on saniye sonra burayı kilitlememiz lazım arkadaşlar. Çünkü bunlar direkt bizim milyonluk Brainrotlarımızı çalmaya çalışıyor. Ulan yirmi milyon olmuş şimdi. Arkadaşlar bir süredir video gelmiyor. Biraz yoruldum bu aralar. O yüzden atamıyorum tam video. Hop hemen kilitledik, tamam. Şimdi kilitledikten sonra hemen gidelim alalım. Ee, Nerede? Neredesin? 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 Dükkandan şeylerimizi, eşyalarımızı. Ne alıyorduk biz de böyle indik aşağıya. Nerede? Nerede? Oo bak ne gelmiş. Lazer pelerini gelmiş. Galax. Oh oh, para kalmadı lan, dur. Çok alma. Tam bunu da aldık. Ondan sonra çalmak için bunu almayalım değil mi? Gerek yok. Medusa alalım bir tane, güzel oluyor. Dur bakalım şimdi bu ne oluyor bunu takınca? Oha bu ne oluyor lan? Oo kankilerimiz, takipçilerimiz geliyor. Hoş geldiniz takipçilerimiz. Şimdi bir tane de görünmezlik alalım. Şimdi bu ne işe yarıyormuş bakalım. Lelerini gel, gözlerinden lazer atan normaldir. Hmm, böyle dur bakalım. Hop. Oha ne oluyor lan? Oo çok iyiymiş lan bu. Ay beğendim bunu. Şimdi yorumlara bakalım. Selamlar. Hop hop hop. Evet takipçilerimiz hoş geldiniz. Yip yip yip. Şimdi yüz elli saniyemiz var. Bakalım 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 oyunumuza. Şimdi tokatımızı aldık. Bunu aldık. Bunu aldık. Görünmezlik pelerini ikiye alalım. Bunu üçe alalım. Eh tamam. Bakalım tokatımız nasıl vuracak? Bakalım bir bakalım bakalım. Yani herkes de tanıdık. Öp tüp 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 bakalım ne diyor. İbo Gold ne galip. Bakalım nereye gidecek. Hop güzel uçuruyor. Tamam bunu beğendim arkadaşlar. Güzel uçuruyormuş. Şimdi bakalım kaç saniyemiz kalmış. Hemen görünmezde seksen saniyemiz var. Şimdi seksen saniyede bakalım neler alabileceğiz. Neler alabileceğiz. Ee, gel bakalım. Aa yerimiz yok ama. Tüp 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 tüp. Ne haber kankim? Hop hop. Oo güzel güzel brainrotlarım var senin. Şimdi bakalım bunun kaç saniyesi var. Birkaç tanecik brainrot çalalım. on üç saniyesi var. Allah'ım yarabbim. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hemen hemen. Aa klon almamış mıyız lan? Tüh. Klon almadığımız için çalamadık şimdi arkadaşlar, görüyor musunuz? Olmaz böyle. Klonu da almamız lazım bizim. Neredesin klon? Neredesin klon? Hop klonu da aldık. Klonu da kalsın. Arkadaşlar neden bu? Çünkü biz brainrot çalarsak diye şey olsun. Bakalım hemen yorumlara ne diyorlar. Videomuzun evet abicim videodayım. Videodayız. Evet videodayız. Evet arkadaşlar bu seri beni yordu. Seviyor musunuz brainrot çalma serisini? Artık ben buna son vermeyi düşünüyorum. Sizin fikriniz nedir bu konuda? Ama fikirlerinizi bana söyleyin, yazın ki ben de ona göre şey yapayım yani. Şimdi otuz saniyemiz var. otuz saniye sonra bu küçük brainrotları alıp şey yapacağız. Çöp çöpe atacağız. Çöp. Oo ne varmış? Yatıklıklar var. Oo epikler epikler. Şöyle lazer pelerini hop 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 hop. Lüp lüp lüp. Gidelim bakalım neler var. Arkadaşlar evet dediğim gibi nerede kalmıştık? Ee, bu seri artık beni yordu. Güzel oluyor. Tamam rebirth atıyor, şey yapıyoruz ama e, nereye? Oo bir dakika lan ne veriyormuş bu? Vücut değiştirme iksiri mi? Bu ne? Öyle lan. Ne yazıyorsunuz oğlum? Durun. Gelemez Yusuf Parası bir şey konuşuyoruz. Ee, yip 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 yip. Tamam. dört saniye. Hemen şunu böyle. Oo koyduk buraya. Evet görünmez olduk görünmez olduk. Bekliyor şimdi. Lap hemen dedik ki hemen çalmayın oğlum. Çakal mısınız siz? Şimdi alalım bunları, grableyelim. Dandik brain notlarımızı fuse'a koyacağız. Hazır fuse'a yakınız arkadaşlar. Bakalım birleştirelim ne verecek bize. Hemen görünmez olduk. Bir, bir seriden seriden seriden. Ee, gel bakalım sen de. Sonra bu mistikleri almayız ama ya. Bu dandikleri ne kadar dandik varsa hepsini alacağız arkadaşlar. Selam Serhat'cığım, ne haber? Hop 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 hop. Allah nereye tırmanıyorsun lan? Dur. Ha şimdi. Çok da dandik değil. Aha bir tane daha Burbolani Lilloli var. üç tane Burbolani Lilloli'ni koyduk arkadaşlar. Bir tane de üstüne kaç bol? iki yüz binlikti bunlar. Bir tane de dört yüz binlik koyarsak güzel olur. Yani arkadaşlar bize güzel bir brainrot vermiyor artık. Bir güzel bir brainrot vermiyor. Bir dakika dur.
Şimdi dört yüz elli bin diyor. Ulan sen de güzelsin ama seni alalım ya, aynen. yüz bin. Biraz ucuza kaçacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi bize güzel brainrot vermediği için arkadaşlar ve güzel brainrotlarımızı hepsini biz çaldırdığımız için böyle dandik bir şey otuz dakika yerine geliyor. Pipi, armut, avokado. Ulan çok dandik şeyler var. Ee, neyse altmış bin para gitti. Çok bir şey gitmedi. İyi tüp tüp gezilmez. Bak dur bir dakika şunu. Hop hadi. Aa, tutamadık. Neyse arkadaşlar. Şimdi bakalım birkaç saniyemiz var. Önce bakalım bakalım bakalım. Ee, seksen dokuz saniyemiz var. Güzel. Ee, bunu satalım. Sen git. Bir tane yerimiz var. Aklımıza tutsun. Sonracıma başka neyimiz var? Bakalım bakalım bakalım. Oha çok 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 chat yapıyoruz arkadaşlar ya. yüz yetmiş beş sen kalsın. Sen yirmi k sen de git kanka. İp tip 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 tip. Ballerino sen de git kanka. Bir tane gidelim şimdi. Neden sizi bir satıyoruz biliyor musunuz? Kaç saniyemiz var? altmış. Güzel bir brainrot görürsek onları çalabilirim diye. İp tip tip ne yazmışlar bakalım. Kendi yorum yazmışlar. Benim bir milyon var. Murat Bey yip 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 yip. Evet yorumlara da baktık arkadaşlar. Bize bir şey diyen yok. O yüzden biz gidelim birazcık burayı çalalım bakalım. altmış saniyesi var. Senden çalamayız kanka. Tarıyor senin kaç? yüz kırk saniyen var oğlum. Senden hiç çalamayız lan. Oo burada güzel brainrotlar var. Bir tane tralalalalalalalala var. doksan saniye sonra. otuz sekiz saniye içinde garantili. otuz sekiz saniye bekleyelim bakalım bir önce. Önce otuz sekiz saniye buradan alalım. Tam böyle olan tam böyle kilidimize var ya. Ne yapacağız? O zaman bunu alacağız. Serhat ne haber kankim? Serhat sen biz ulan herkese takipçi vuramıyorum kimseye. Tamam, sana vuralım bir tane. Tamam keyifli. Şimdi kaç saniye kaldı? yirmi saniye kaldı. Demek ki bizim de yirmi saniyemiz kaldı arkadaşlar. Evet tam olarak öyle. Şimdi bak ne yapacağız biliyor musun? Buraya bir tane şey yerleştireceğiz. Tam böyle on saniye kala. dört, üç, iki. Hemen şeyi garantili şeyi çalmak için lan üstümüz nerede? Ha? Bak çakalın biri bizim oraya giriş yapacak. Hadi oğlum. Bak üstü, önümüze şey koymuş. Tosbağa koymuş. Üstte var mı biri? Var bak bak çakala bak bizden çalıntı yapacak şimdi. Oğlum biz yer miyiz bunlara lan? Ha, hemen çaldırmadan gidelim. Aha ne gelmiş? Bu mu gelmiş? Oğlum bu çok kötü ya. E, gidelim bir bakalım. Ya hiç yoktan iyidir ya. Geçsin bakalım yedi yüz elli saniye. Oho, oho, aa bizim adamdan o. Dur. Lan oha bir de vurdu lan. Oha nasıl oldu? Neyse bize geliyor. Baker alma onu. Baker ne yapıyorsun lan? Oha uçurdu bize. Bak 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 çakalın biri üstte bekliyor arkadaşlar. Ne yapacak? Brainrot çalacak bizden. Oğlum biz yemeyiz böyle şeyleri lan. Ne? Biz biz bu işi zaten biz getirdik oğlum biz bu sektöre. Neyse gidelim şurada alalım. Bir tane bakalım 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 nerede var. yüz saniyemiz. Aa bir dakika ne? Ulan şeyi çalacak çalamadık bak ha. Ne yapıyorsun burada? Git. Oo klonlamış kendisini, görünmez takılıyor. Bak çakala bak hemen çalacak. Oğlum ayıp lan yaptığınız. Bizden de brainrot çalmazsınız. kırk saniyesi var bunun. Bunun. Hop Allah Allah lan cennete güç gibi. Bunu alalım hemen ya. seksen beş k saniye. Ulan elli k. Aa dondurdu bizi. Nasıl dondurdun bizi sen? Vallahi attı dışarı adam ya. Vallahi helal olsun, tebrik ederim arkadaşlar. Yani adam güzel oynadı. Bizi attı dışarı. Biz bu kadar iyi oynayamadık şimdi. Bakalım bizi çalmaya çalışan kim mi? Çakal. Nerede o? Bak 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 çakala bak çakala. Oğlum uza. Bak arkadaşlar bu çakal burada. Aa girememiş içeri. Tamam tamam. İçeri girse çok sıkıntıydı arkadaşlar. Bu bir vallahi çalardı bizim brainrotçuğumuzu. Ama bak zaten bir tanesini burada bırakmış. altmış saniye. O büyük ihtimalle kendini klonlayıp içeri girecek bizim. Alt katımıza girmeye çalışacak. Uf bu bizi dondurmasaydı çok iyi. doksan saniyesi var. Lan burada da çalmaya değer hiçbir şey yok ya. Çok kötü şeyler var. Brainrotlar var. Kaç saniyemiz kaldı? kırk dokuz. Bakalım yanlar. Oo üste bak ne kadar da. Lan dur yanlışlıkla girmeyelim oraya, çıkamayız sonra. Bak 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 çakallara bak çakallara. Şimdi Alalım şuradan. Bak ne yapıyor arkadaşlar biliyor musunuz? Kendini klonluyor. Kendini klonladık. otuz beş saniye var. Direkt içeri girecek, şey yapacak. Ama oğlum biz yemeyiz böyle şeyleri ya. Bekleyeceğiz şimdi. otuz saniye boyunca seni bekleyeceğim. Evet. M M M iki. otuz saniye sonrasında bizden Brainrot'u çalamadığını alacaksın M M M iki. Neyse sıkıntı yok. Şimdi duralım burada. Ama arkadaşlar bunu nereye koysak ya? Şöyle. Ulan zıplama bobinini alayım bir dahaki sefere. Böyle bir deneyelim bir iki. Görünmezken hazır. Allah düştü lan yere. Neyse dur dur dur. Tamam içerideyiz arkadaşlar. Bu zaten çalarken onu görürüz diye düşünüyorum ben. dokuz altı. Evet girmedi lan. Niye girmedin? Oğlum ne anlamı kaldı? Niye o kadar şey yaptın, hareket yaptın? iki bir hop hemen kilitleyelim. Tamam. E bu bizden oğlum çalsana, niye çalmıyorsun? Manyak mısın? O kadar bizi heyecana soktun, atraksiyona soktun. Burada da bir şey yok. Gidelim bakalım brainrotlarımıza. Ne var güzel? Ulan hiç de güzel bir şey gelmiyor ya şansımıza. yirmi saniye var. yirmi saniye var ama bu senden hiç çalınacak bir şey yok ya diyecek. Çaldığımıza demiş. Evet arkadaşlar oyun artık kötüleşti. Eskisi kadar güzel değil. Şu brainrot kodlardan birini çalarsak çok güzel oluyor ama. Şimdi bak şöyle yapacağız. Şöyle. Heh. Böyle atladık kendimize. Atladık. Klonla değişti. Tamam. Şimdi kaç saniyesi var? yedi. Aldık. yedi saniye sonra uçacağız. beş, dört, üç. Tam şimdi. iki, bir. Hadi koştuk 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 koştuk. Hadi oğlum hadi oğlum hadi. Lan bak bak çakala bak, görünmez takılıyor. Oğlum ulan niye başkasının base'ini koruyorsun ya? Ne güzel çalacaktık onu. Çaldım Allah. Arkadaşlar görüyorsunuz artık ikili ikili oynuyorlar bu oyunu. Gitgide zorlaştı. Kimse tek başına girmiyor bu oyuna. Ah bizim de keşke beraber girip bana yardım edecek takipçilerim olsa. Benim takipçilerim benden çalıyorlar. Niye böyle yapıyorsunuz arkadaşlar? doksan saniye var. Şimdi bakalım doksan saniye içinden olacak. Löp löp löp. Ben çıkacağım ya. Kendi yeni ezdim. Bay bay kankam. İyi geceler şimdi. Evet iyi geceler kankim. Şimdi tamam sana bay bay dediğimize göre gidelim birazcık brainrot bakalım sağdan soldan. Oo bunda otuz dakikası var, daha çok var ya. <laughs> Nasıl alacağız bunları? Bundan da çalamıyoruz ya. Ulan ne güzel çalacağız, adamlar çaldırtmıyor ki bize. Burada görünmez görünmez takılıyorlar. Arkadaşlar bizim farklı bir şeyler yapmamız lazım. Bizim bunlara bir değil birden fazla kişi girmemiz lazım ki çalabilelim. Yoksa çaldırtmıyor ki adam bize. Çalamıyoruz yani. Çalamıyoruz yani. Ne yapalım? Aa, eskiden daha güzeldi bu oyun ya. <laughs> Şimdi herkes buraya beraber giriyor. Ne haber kanka? Aa bak klonumuz olduğu için bize vuramıyorlar o zaman kolay kolay değil mi? Evet. Kaç saniye var? otuz dokuz. Bak lan birim var orada. Dur üstte birini gördüğüm gibi oldu. Ee, bakalım bir selam gençler. Kim var burada? Hemen gelin buraya. Her şeyi gören muhafız sen takıl burada kankam. Sen bizim koruyucumuz olacaksın. Sen bizi koruyacaksın ki bizim brainrotlarımız çalmasınlar. Bu oyunda çok hemen brainrotları. Yani yalnız dokuz x olmuşuz ya. Çok güzel büyüdük ama işte iki yüz elli milyar para arkadaşlar, bu çok emek istiyor bu. Vücut değiştirme iksiri de güzel duruyor. Bakalım ne var. İyi, güzel bir seriydi arkadaşlar. Bu sanırım Brainrot çalma serimizin son videosu büyük ihtimalle. Çünkü artık çok yoruldum bu seriyi çekmekten. Daha güzel serilere bakacağım. Aha Mistik Garantili geliyor. üç, iki, bir. Hadi oğlum kilitleyelim hemen çalmasınlar. Hop hemen kilitledik. Tamam hadi gidelim bakalım ne geldi. Oo şey geldi, deve geldi. Hop hemen. Oğlum dur, vurduk biz sana. Biz seni dondurduk. Hayır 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 gidemezsin gidemezsin. Hop, bu koyduk buraya. Neredesin? Görünmez görünmez. Görünmez olduk bir daha. Vurmasınlar diye uzakta duruyor şöyle arkadaş. Bak hemen çakallar geliyor, görüyor musunuz? Çakal bunlar arkadaşlar, çakal. Hop. Oo hadi bakalım karşılıklı vurduk birbirimize. <laughs> Biz aldık onu, biz aldık biz. Oğlum bizden çalamazsınız lan. Hayırdır lan? Bir hayırdır, aldık devemizi. Yani çok da değerli bir şey değil arkadaşlar aslında ama işte sonuçta onlara çaldırmadık. Önemli olan onlara çaldırmamamız bence. Nerede? Evet devemiz geldi. Oo bir dakika lan. Oha. Baksanıza şuna, dört nokta iki milyonluk şey çalmışız lan. Oha bu kadar iyi miydi bu? Neyse iyi, Allah bereket versin. Aldık güzelim brain notu. Bir tip ne yazmışlar?
Evet bize küsmüşler kızmışlar sanırım diye kızdınız bize arkadaşlar. Oo bir tane daha geldi gel. Güzel sen de gel kanka. Böyle güzel brainrot'ları buradan araklayacağız arkadaşlar. İşte yapacak bir şey yok. <laughs> Denk geldiği kadar artık. Yani bilmiyorum arkadaşlar bir dahaki seride büyük ihtimalle. Lan oğlum yere git milleti zorbalayıp durma lan. Sen bize nasıl vuruyorsun? Biz sana vurmuştuk aslında. elli saniye var. elli saniye var. Hmm. Yani bu oyunda sürekli bekleyip de şey yapmak lazım arkadaşlar. Bir de brainrot'ları çaldı mı? Bak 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 çakala bak. Oğlum ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun lan? Ha? Ne vuruyorsun? Löps löps löps. Neredesin? Neyse kaçmış bu tamam. Kaçtıysa sıkıntı yok arkadaşlar. Ne yapayım kaçabilir adam yani. Oo bir dakika şimdi bundan güzel para gelecek o zaman lan bize. dört nokta sekiz milyon olmuş. Baksanıza diğerleri dört bin, dört bin, yedi bin. Bu dört nokta sekiz milyon. Ama bununla şey on iki milyon. Ya iyi ama fena değil işte. Bir dahaki seride de bunları birleştir. Bak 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 çakala bak. Yürü git oğlum buradan. Hadi oğlum uzak. kırk saniyemiz var. kırk saniye boyunca hiçbir şey yapamazsın bize. Ama kırk saniye sonrasında çalabilirsin ya. Evet öyle de bir sıkıntı var. Neyse biz oraya üste koyduk şeyimizi. Topumuzu geleni geçeni dağılsın. Dağılsın arkadaşlar çünkü bunlar vallahi var ya. Üf diyorum size. Hiç affetmezler. Löp bir tane tokat kanka keyifli öyle yanlış anlama. Keyfinden vuruyorum. Hop sana da vurayım bir tane. Sana da vurayım. Sen niye tokatlamıyorsun lan? Sen niye? Neyse. Niye tokatlamıyor arkadaşlar? Yapacak bir şey yok. Ne yapayım ya? <laughs> dokuz saniye kalmış lan. Lan vallahi var ya bunlar hemen çalarlar ha. İyi, iyi Allah'tan üstümüz gitti. Üst tarafımız. Üst tarafta şey var ya o. Neydi onun adı? Hop hemen bir daha kilitleyelim. Tamam kimse bir şey çalmadı. Bak bak ne yapıyorsunuz oğlum çakallar? Ne yapıyorsunuz oğlum orada siz? Benden bir not mu çalıyorsunuz siz? Sizi gidin siz de. Siz çok fenasınız siz. doksan saniye var. Çok var ya. Yani evet arkadaşlar artık herkes iki kişi oynadığı için. Ne diyor? Ben yirmi dakika önce La Granda'da attım. Tamam kanka aferin sana teşekkür tebrik. Yani evet arkadaşlar artık herkes beraber oynadığı için bu oyunun cılkı çıktı. Kimseden bir şey çalamıyoruz. Oo bak buradan bir tane Krokodilo Bombardino var. Bir tane Şipio bilmem ne o bilmem ne var. Bunu alabilir miyiz? Aslında da beş yüz binlik ya değmez. Milyonluk değilse değmez arkadaşlar çalmaya. Sen topla kankacım onları ya. Bize daha gök kaytalı lazım. Bunlar çok pahalı ya. <laughs> Arkadaşlar eskiden bu oyun çok daha keyifliydi. Şu an çok zorlaştı. Burada ancak kendi sonucumuzu falan almamız lazım. Oğlum bırak adamı lan. Bırak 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 adamı. Sen niye tokat yemiyorsun sen? Sen neyse. Oo dans ettirme bizi lan dur. Hah, tamam şimdi dansımız bitti. doksan saniyemiz var. Bunlar bizden brainrot çalmayı deneyecekler belki arkadaşlar. <laughs> Brainrot'umuzu çaldırmadan hemen gidelim kilitleyelim base'imizi. Dur bir dakika. Selam. <laughs> Keyfimizi yaptık. Tamam. Son kez payalımızı da toplayalım. Fuse'umuzu da kilitleyelim. Kaç saniye var? yetmiş. O öyle bayağı saniyemiz varmış lan. İyi, iyi. Evet arkadaşlar artık bu seri beni çok yordu. Başka hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Videoların devamının gelmesini istiyorsanız da kanala abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.